Fenerbahçe'ye Norveçli dinamo. Orta sahayı kasıp kavuracak. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Orta saha takviyesi için yoğun mesai harcayan Sarı lacivertli ekipte gündeme flash bir isim geldi. Fred'in sakatlığı sonrası o bölgeye nokta transfer yapmak isteyen Fenerbahçe, rotayı Çekya'ya çevirdi. İşte detaylar. Fred'in sakatlığı sonrası orta saha transferi için arayışlarına başlayan Sarı lacivertliler, aradığı ismi buldu. Fenerbahçe, Slavia Prag forması giyen yirmi bir yaşındaki futbolcu Christos Zafeiris'i gözüne kestirdi. Kulübüyle görüşmelere başlayan Fenerbahçe, genç yıldızı kadrosuna katmak için yoğun mesai harcıyor. Christos Zafeiris, geçtiğimiz sezon Slavia Prag formasıyla beş resmi maçta forma giydi. Norveçli futbolcu, bu maçlarda bir gol bir asist kaydetti. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda ise kulübüyle otuz dokuz maça çıkan genç futbolcu, dört gol iki asistle oynadı. Zafeiris, merkez orta saha hattının yanı sıra ön libero ve on numara mevkilerinde de forma giyiyor. Norveç milli takımının alt yaş kategorilerinde de forma giyen merkez orta saha oyuncusu, üç gol kaydetti. Christos Zafeiris'in güncel piyasa değeri ise yedi milyon euro.